Damla damla oluşuyor hayat, ölüm kımıl kımıl. Duymak kolay, anlatmak değil. Her an farkındayım az az öldüğümün. Bilincindeyim doğan ayın, eriyen karın, akan suyun ve usul usul tükenen zamanın. Tekrarlayıp duruyor saat. Vakit te mahluktur. Vakit te mahluktur. İşliyor kalbim, eskiyor saçlarım ve gözlerimin en ince hücreleri. Okuyorum hayatı, toprağın üstünden çok altındakilerle var olduğunu. Toprak ölüme aç, ölüme muhtaç hayat. Ölüm muhakkak ve ölüm mutlak. Tek kapısıdır ölümsüzlüğün. Ölümle tanıştıktan sonra anladım sadece bir kimlik belgesi olduğunu yaşamın.